Kırıkkale'nin Delice ilçesine bağlı Çerikli beldesinde dün akşam saatlerinde büyük bir panik yaşandı. Besici Muhittin Demirtaş'a ait yaklaşık 650 ton saman balyası henüz bilinmeyen bir nedenle alevlere teslim oldu. Rüzgarın da etkisiyle metrelerce yükselen alevler kilometrelerce uzaktan görüldü ve bölge halkını endişelendirdi. Yaklaşık 2 milyon liralık maddi zarara yol açan bu devasa yangına Kırıkkale Belediyesi başta olmak üzere çevre ilçelerden gelen itfaiye ekipleri, jandarma, AFAD ve hatta yangın söndürme helikopteri müdahale etti. Ekiplerin yaklaşık 3 saatlik yoğun ve aralıksız çalışması sonucu yangın kontrol altına alındı. Dumandan etkilenen bir vatandaşımıza olay yerinde müdahale edildi. Çerikli Belediye Başkanı Erkan Çağlar ise olayın bir kundaklama olabileceği şüphesi üzerinde durduklarını belirtti. Jandarma ekipleri yangının çıkış nedenini belirlemek için geniş çaplı bir soruşturma başlattı.